Çok aziz ve muhterem seyirciler, artık Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Medine'ye teşriflerinden sonra beşinci yıla girdik. Bugün size ilk defa beşinci yılda vuku'a gelen bir şeyden bahsedeceğim. Selman-ı Farisi'nin Müslüman kölelikten kurtuluşundan söz edeceğim. Selman-ı Farisi'nden söz ediyorum özel olarak. Neden? Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu zat hakkında Selman bizdendir, ehli beyttendir buyurmuş. Sanki kendi evladı kabul etmiş ve büyük yararlılıkları olan bir bize de örnek teşkil eden olaylar olduğu için arz edeceğim. Selman-ı Farisi aslında İranlıdır, Faris İranlıdır. Babası o mahallin reisidir, idarecisidir, zengindir. Selman-ı Farisi akıllı, iyi tahsil görmüş bir ateşperesttir babası. İyi ateşperest olsun diye çok iyi tahsil gördürmüş babası. Ee, sonra da yerine tabii geçirecek. Fakat Selman Farisi akıllı e, genç, e, bakmış ki bu ateşi tapmanın bir anlamı yok. E, rahiplerle ilişki kurmuş. Tevhid inancı var ehli kitapta. E, onlara tabi olmuş. Bunu anlayınca zincire vurdurmuş babası. İlla ateşperest olacaksın, halkın başına bey olacaksın, idareci olacaksın diye. Ee, ona bakan, ekmek su veren köleyle anlaşmış, ona para vermiş, zincirlerini çözdürmüş. Selman-ı Farisi genç yaşında kaçmış İran'dan, e, memleketinden Anadolu'daki Sivrihisar'a gelmiş. Sivrihisar o zaman çok e, değerli papazların olduğu bir yer, rahiplerin olduğu bir yer ve e, geldiği rahip Allah bir, İsa peygamber diyen hakiki Hristiyan, gerçek e, din alimi, gerçek mümin. Onun yanında rahip olacak kadar bilgi sahibi olmuş. Adam ölmeye yatmış. Demiş ki ben başka rahipleri görüyorum. Milletin paralarını e, şey diyorlar, e, çarçur ediyorlar, rüşvet alıyorlar, e, dini yaşamıyorlar ve inançları da bozuk. Ben kime gideyim? E, tahsilimi devam ettirmek istiyorum. O da demiş ki Busra'ya gideceksin. Orada benim gibi bir rahip var, onu bul. Ve ya oradan yollara düşmüş Selman-ı Farisi Busra'ya gelmiş. Şam dolaylarında bir yer.
Bugün Suriye'de bir yer. Ee, orada bulmuş adamı, o da ölmeye yatmış. Demiş ki senin gibi adam yok. Herkes istismarcı, halkı sömürüyor diğer rahipler. Ben nerede bulacağım senin gibi adamı? Daha tahsil etmek istiyorum. Demiş ki o rahip öler, ölürken bizim gibi kalmadı. Bizim gibisi kalmadığı için ancak ahir zaman peygamberi Ahmet'in yerine gideceksin. O e, Mekke'ye gideceksin. Oradan kavmi sürecekler onu. Medine'ye gidecek. Suluk, bahçelik bir yer orası. İncil'de verilen bilgilere göre. Onun üzerine rahip ölünce Selman-ı Farisi kendisini e, köle olarak satmış. Çöllerden geçmek başka türlü mümkün değil. E, köle olarak e, sattırmış. E, sonra Mekke'ye böylece ulaşmış. Bakmış ki Peygamberimiz oradan hakikaten o rahibin dediği gibi sürülmüş Medine'ye. Medine'ye gidecek bir e, Beni İsrail tüccarına da efendisini gene sattırmış. Akıllı adam öyle mizansen hazırlamış. Medine'ye götürecek Kureyze oğullarından, Medine'deki Beni İsrail kabilelerinden birisi tüccara kendini sattırmış, böylece Medine'ye gelmiş. Gelmiş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in biliyor, bilgili bir rahip o zaman Selman Farisi köle ama gerçekte bu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme beş on kuruş efendisinden ne işte verdiyse bahşiş alarak götürmüş, demiş ki sana demiş bu benim sadakam. Peygamberimiz biz demiş sadaka almayız. İncil'de de aynı zaman peygamberinin sadaka almayacağı yazılı. Peki demiş. Geri dönmüş, ha tuttu. Ee, Medine'ye göçü de sürülmesi de tuttu. Ondan sonra unutturmuş birkaç zaman sonra tekrar bir daha bir şeyler almış, hediyeler almış. Demiş ki bu benim size hediyem. Lütfen kabul edin. Teşekkür ederim demiş Peygamberimiz. Hediyeler kabul etmiş. Memnun oldum demiş. Ayrılmış. Bu da tuttu. İncil'de hediyeyi kabul eder, sadaka almaz, zekat almaz diye yazılı. Bu da uydu. Her şey uydu, bir şart kaldı. O İncil'deki verilen bilgilere göre kürek kemiği üzerinde yanında e, peygamberlik mührü vardır diye o da yazılı. Şimdi bütün şartlar tutmuş, çekip gidemiyor. İnanacak ama bir tane şart görmediği için o şartı tam da şey edemiyor, dönüş, dolaşıyor. Peygamberimiz de meseleyi zaten firaset sahibi insan e, çoktan kavramış. Sanki böyle sıcaktan arkası e, serinlesin, kaşınmak için diye şöyle elbisesini şöyle çemretmiş birisine, demiş şöyle şurayı kaşı. Bakmış ki o mühür de orada duruyor. Hemen eşhedü enneke Resulullah diye şehadet kelimesini getirmiş. Peygamberimiz de memnun olmuş, dua etmiş ona. Selman Farisi peygamberimize aşık bir adam, çok zeki bir adam, alim bir adam. Şimdi köle, hicretin beşinci yılına kadar köle.
kalmış. Çok da değerli bir insan, alim bir insan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ona demiş ki Selman'a yardım edin. Nasıl edeceğiz ya Resulallah? Dur demiş. Selman'ı çağırtmış. Ee, Selman demiş sen efendinle, sahibinle anlaş. Şimdi kölelikte şöyle bir müessese, mükatebe müessesesi var. Bir köle efendisine diyor ki sen benden para iste, ben o parayı sağlayayım, hürriyetime kavuşayım. Böyle mükatebe deniyor bunlara. O da olur demiş, çok ağır şart koşmuş. Üç, çünkü Selman Farisi güçlü kuvvetli bir insan. E, Hendek Muharebesi'nde de güçlü kuvvetli oluşunu size anlatacağız. E, çok iş yapıyor, onun için salmak istemiyor. üç yüz hurma fidanını kendin bulacaksın, hurma ağacı dikeceksin bana. Ayrıca demiş, işte şu kadar da altın sağlayacaksın. Peki demiş o da. Gelmiş peygamberimize. Anlaştık demiş. üç yüz hurma fidanı dikeceğim. Şu kadar da altın sağlayacağım. Demiş önce hurma işini halledelim. Sahabeye demiş ki yardım edin kardeşinize. İşte kimisi otuz fidan, kimisi yirmi fidan, on fidan, on beş fidan, hemen üç yüz fidan bulunmuş. Demiş çukurları kaz, fidanları götürelim, beni çağır. Bunu kazdıktan sonra demiş ya Resulallah çukurlar tamam, üç yüz çukur hazırladım. Fidanlar toplanmış, Peygamberimiz bizzat gitmiş, e, kendi eliyle hurmaları dikmiş. Bir tanesi yozmamış, Anadolu tabiri yozmamış. Yani hepsi de tutmuş e, ve bir sene sonra da meyve vermiş o hurmalar. Bir sene içinde de meyve vermiş. Ondan sonra bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz e, yumurta büyüklüğünde e, tavuk yumurtası kadar bir altın külçe getirmiş bir kazadan. Selman demiş gel buraya. Şu e, yumurta büyüklüğünde külçe altını al, efendine borcunu öde. Demiş ya Resulallah bu yumurta filan yetmeyecek. Onun benden istediği çok daha fazla. E, kırk ukye ya Resulallah, kırk ukye altın şart koştu bana. Gitmesini de çok yüksek tutmuş adam. Demiş getir buraya yumurtayı. Yumurtanın üstüne elini koymuş. Allah'ım bu altını bereketlendir. Selman'ın özgürlüğüne kavuştur diye dua etmiş. Hadi götür demiş. Ondan sonra yemin ediyor. Kainatı yoktan var eden Allah'a, nefsim kudretinde olan Allah'a yemin ederim ki diyor, o altından tarttım tarttım verdim sahibime, tarttım tarttım verdim. kırk ukye tartıp teslim ettim.
Gene o yumurta tutarında büyüklüğündeki altından hiç eksilmedi. Yemin ederim böyle oldu diyor ve hürriyetine kavuşmuş Selman-ı Farisi. Ee, böylece e, Selman-ı Farisi ile ilgili olaylar var. Hazreti Ömer devrinde Basra valiliği yapmış. Bu zina olayına karışan adam değil bu. Onun ismini söylemedim. Bir evvel konuşmamda bir zinadan söz etmiştim. Basra valisi. O değil bu. Ee, Selman-ı Farisi Basra valisi olduğu halde e, valilik konağında kalmamış. Son derecede takva üzere vara sahibi bir adam. Basra'nın kenar mahallelerinde hurma dallarından bir alacık yapmış. Onda kalırmış. Vali konağında kalmazmış. Böyle bir insan e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cennet kendisini özlediği kişilerden işte Hazreti Ali, Ammar, Selman. Selman bunlardan biridir. Allah ondan razı olsun. Hicretin beşinci yılında işte böyle Selman-ı Farisi e, özgürlüğüne kavuşmuş. E, bir diğer olay Hicretin beşinci yılında Dumetül Cendel gazası var. E, size hep arz ediyorum. E, Beni İsrail çekemiyor Peygamberimizi ve İslam'ı. Onun için el altından müşrikleri, putperestleri tahrik ediyor. Mekke müşriklerini ve civardaki putperest Arapları. Durmadan ilişkiler kuruyor onlarla el altından. Keza Medine Münevvere'de münafıklar var. Peygamberimiz Bedir'den sonra zoraki Müslüman olmuşlar ama işleri İslam düşmanlığıyla dolu. Onlar da her vesileyle Müslümanların aleyhinde böyle entrikalar çeviriyorlar. İşte bu münafık ve Beni İsrail'in e, İslam düşmanlığı hareketlerinden dolayı da durmadan gazalar oluyor. Kabileler ayaklanıyor, İslam'ı basmak istiyorlar. İşte bu Dumetül Cendel de bu e, aleyhe e, propagandanın eseri olarak Dumetül Cendel denilen yerde Tebük'e yakın bir yer. Bugün Tebük'ü hacılar karayoluyla gidenler bilirler. Suriye'ye yakın, Şam'a yakın, Medine'ye daha uzak yedi yüz kilometre filan Medine'ye Tebük yedi yüz kilometre. Ona yakın bir yer Dumetül Cendel. Oranın ahalisi bu Kudaa ve Gassan kabileleri menfi propagandalara kanmışlar. Ee, hemen harp hazırlığına başlamışlar. Atlar, develer satın almışlar bunun için ve e, Medine'yi basacaklar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bunu istihbarat teşkilatıyla hemen e, haber almış. Sahabeyi hemen acele toplamış. Peygamberimizin taktiği bu. Düşman üzerimize gelmeden, Müslümanların üzerine gelmeden onu yerinde bastırıyor. Böylece kan dökülmesi önlenmiş oluyor. Kıskıvrak yakalıyor düşmanı.
Acele toplamış ve istişare etmiş. İstişare, Müslümanların işi istişareyledir. Bunları anlatırken de hepimize bu e, bunu e, söylemiş oluyorum. İstişareden sonra Hicretin beşinci yılında Rabiul Evvel ayında bin kişilik bir kuvvetle yola çıktı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tabii yedi yüz kilometrelik bir çöl geçilecek, rehber tutuldu. E, güvenilir bir rehbere para verildi, rehber tutuldu. Dumetül Cendel yakınına kadar vardılar. E, bu rehber gidip baktı, onların deve ve sığırlarını, onların olduğunu gördü bir su yakınında. Haber verdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ordusuyla o develerin, sürülerin çobanlarını yakaladı. Tabii karşı taraf da Peygamberimizin üzerlerine geldiği haberini almışlar ve e, dağlara kaçmışlar. Çobanı, yak, çobanı yakaladılar. Karşı koyanı öldürüldü. Çobana sordu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sizin geleceğinizi haber aldıkları için herkes, halk dağlara kaçtı, dağıldılar sağa sola diye söyledi. Peygamberimiz orada karargahını kurdu ee, ve oradaki sağa sola birlikler gönderdi. İslam'ın gücünü sağa sola gösterdi, asayişi sağladı ve oradaki sığır, deve, koyun sürülerini e, ganimet olaraktan önlerine kattılar ve Medine'ye döndüler. Bundan sonra e, şöyle bir olay var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in e, İslam yaymak için gönderdiği heyetlerden kendileri isteyip de ihanet edilen Reci ve Bir-i Meune facialarını size bir daha evvel konuşmalarımda arz etmiştim. İşte bu Reci ve Bir-i Meune facialarından sonra ihanet ettikleri, Müslümanları zulmen öldürdükleri için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, bedduası üzerine bu kabileler, ihanet eden kabileler öyle bir kıtlık, Kureyş üzerine de bu kabileler Reci, Bir-i Meun'a katılan Riyal, Zekvan, Usayye e, kabileleri öyle bir kıtlığa uğradılar ki hemen bedduası tuttu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin. E, felakete uğradılar. E, hiç yağış düşmedi, otlar kurudu, ağaçlar kurudu, hayvanlar telef oldu. Ee, öyle zor duruma düştüler ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu defa e, o kabilelerin gönlünü İslam'a ısındırmak için para gönderdi onlara, düşmanlarına para gönderdi yardım için. Onlar İslam'a ısınsınlar, düşmanlıkları kalsın. Hedef çünkü adam öldürmek değil, ee, İslam'ın güzelliklerini, insanlığı yaymak. Onun için onlara para gönderdi. Öyle bu durum zor durumda kalmışlardı.
E, Dumetül Cendel'den dönerken Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, Uyeyne bin Hısın denilen etra arkasında on bin on iki bin tane bedevi bulunan bir bedevi, cahil ama otoriter bir kimse, patavatsız bir kimse, böyle kibarlık nedir bilmez ama peşinde on bin, on iki bin kişi var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona rastladı. Ona konuştuktan sonra o da işte dert yandı, mal telef oldu, insanlar bir açlıktan ölüyor deyince dedi ki peşinde on on iki bin kişi var. Bunlar tamamen siyaset, güzel bir siyaset. Topraklarımızda, orada Müslümanların topraklarında hiç kıtlık yok. Yağış güzel, verim güzel. Bizim topraklarımızdan şu şu bölgelerde koyunlarınızı otlatabilirsiniz dedi. Adam memnun oldu. Ee, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le anlaşma yaptılar. Müslümanlığa tecavüz etmeyeceğine, saldırmayacağına on on iki bin kişi var peşinde. Bu Uyeyne bin Hısın Mekke'nin fethinden önce Müslüman olmuştur. E, müellefi kulüptandır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle güçlü, İslam'a saldırabilir e, durumda olan kişilere, kafirlere, müşriklere e, devletin hazinesinden alınan zekatlardan para vermiştir. Para vermiştir. Böylece onların gönlünü, kalbini İslam'a ısındırmak, müellefi kulüp derler. Buna Kur'an'da vardır. Allah'ın emriyle olmuştur bu iş. Tecavüzlerinden emin oluyordu ve böylece Müslümanlığı yayma konusunda daha rahat hareket edebiliyordu. Bir insan yüz düşmanla birden savaşamaz. Bir kısmını böyle e, saldırmazlık paktı imzalıyor. Onlarla teker teker böyle e, hakimiyeti altına alıyor. Siyaset bu. Bu müellefi kulübü almaya çalışanları burada arz edeyim size. Al, alanlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem irtihal buyurduktan sonra da Hazreti Ebubekir devrinde gene para tatlı bir şey gelmişler Medine'ye para almaya. Karşılarında da Allah tarafından Hazreti Ebu Ömer rastlan, rast gelmiş. Nereye gidiyorsunuz demiş. Allah'ın düşmanları Ömer sert adam böyle. E, demişler ki bize Muhammed her sene para veriyordu. O parayı almaya geldik gene. Zamanı geldi deyince o devir geçti. Biz artık güçlü bir devlet olduk. Size böyle para vermeye hiç ihtiyacımız yok. Defolun gidin şuradan diye gürlemiş Hazreti Ömer. Onların para kıymetli. Bu hakarete rağmen parayı almak için demişler ki halife sen misin, Ebu Bekir mi? Halife Ebu Bekir. Ama benim böyle söylediğimi ona söyleyin. Doğru gitmişler. Hakarete uğramalarına rağmen, kovulmalarına rağmen yine para almaya. Ebu Bekir demişler ki ya arkadaşın bize böyle böyle hakaret etti, kovdu. Biz peygamberden beri hakkımız bu bizim.
Ebu Bekir Efendimiz güzellikle öyle Ömer gibi sert söylememiş. Ömer öyle söylediyse demiş doğru söylemiştir demiş. Ömer'in böyle sözünü ben çiğneyemem, artık size demiş para falan veremem demiş. Böylece müellefi kulüp maddesi o dönemde e, Hazreti Ömer ve Hazreti Ebu Bekir'in tabii onu duyan sahabilerin tasvibiyle kaldırılmıştır. Evet, e, bu konuları anlatmaya size devam edeceğim. Allah'a emanet olun, hoşça kalın aziz seyirciler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.